UNESCO acil koruma gerektiren somut olmayan kültürel miras listesine iki bin yirmi üç yılında hangisi eklenmiştir diye sorduk. Kıymetli dostlar, bakın soru içinde soru var. Tam ÖSYM'lik soru. Neden böyle diyorum? Çünkü bakın bana UNESCO'nun acil koruma gerektiren somut olmayan kültürel miras listesini, bakın somut olmayan demiyorum, acil koruma gerektiren acili soruyor ve iki bin yirmi üç yılında ekleneni soruyor. Şimdi bu kadar detay sorar mı demeyin. iki bin on sekiz yılında ıslık dilini sordu. Gene karşınıza gelebilir. Hemen e-kitabıma geçiyorum. UNESCO somut olmayan kültürel miras listesine göz atıyorum. Burada birçok kültürel mirasımız var. Ama benden ne istiyordu? Acil koruma gerektireni istiyordu. Bunu da e-kitaba detaylı olarak ekledim. Bu da üç tane. Bakın iki bin on yedi yılında ıslık dili eklendi. iki bin on sekiz sınavında çıktı. En son iki bin yirmi üç yılında bakın ne eklenmiş? Zeytin yetiştiriciliği eklenmiş. iki bin yirmi dörtte size neden çıkmasın diyorum. Şıklara geldim bakın ıslık dili vardı ama iki bin on sekizde eklenmişti. Geleneksel ahlat işçiliği de var ama iki bin yirmi iki yılında eklenmişti. Tezhip sanatı, Türk kahvesi kültürü nerede? Acil koruma gerektiren de değil. Acil koruma gerektiren ve iki bin yirmi üç yılında eklenen zeytin yetiştiriciliğiydi. Doğru cevap D seçeneği olacaktı. İşte size tam bir ÖSYM sorusu.